Çok ürkekti, çok korkaktı. O ürkekliği ve korkaklığı maalesef hala devam ediyor. Zaman içerisinde bu köpek parkına getire götüre, insanların ofise gelmesi, çocukların ilgilenmesiyle birlikte şu anda insanlarla çok rahat bir şekilde anlaşabilen, ürkekliğini hiçbir zaman kaybetmeyen, o masumane tavrını hiçbir zaman kaybetmeyen bir kızımız var. Beraber çalıştığım arkadaşım Merve ile uzun süreden beri şirketimize bir köpek alsak diye düşündük. Sonra sağ olsun Merve araştırmaya başladı ve köpek barınağını buldu. Gittiğimizde bütün köpekler beni sahiplen, beni sahiplen diye gerçekten bütün hünerlerini gösteriyorlardı. Sadece Rex neredeyse toprağın altına, kulübenin altına girecek kadar sakin duruyordu, ürkek duruyordu. Ve Rex'i sahiplendik. İşin güzel olan, <laughs> enteresan olan tarafı da yavru ve erkek köpek almaya gittik. <laughs> Büyük ve kız köpek aldık geldik. Geçen sene 2021 18 Şubat'ta sahiplendik. Mamasını aldık, karnını doyurduk ve klasik çiş ve kaka prosedürüne geçtik. Şubat kıştı, kar yağıyordu ve nasıl olacağını da bilmiyorduk. Attık kendimizi denize. Hepimiz yeni doğan bir bebeğin kakasını yapmasının vermiş olduğu anne mutluluğuyla <laughs> Rex kakasını yaptıktan sonra <laughs> yaşasın dedik, kakasını yaptı. Prosedür böyleymiş demek ki dedik. İki çocuğum var. Birisi üniversite sonunda. Kızım, oğlum da lise 2'de. Üçüncü çocuğum oldu. Satın almayın, sahiplenin lütfen.